Bir can borcumuz olsun. Gel buraya. Buraya gel. Gel buraya. Aldık senden de. Şöyle canımı doldurayım. Şöyle. Hadi. Aldık senden de. Evet evet evet, gel buraya. Gel buraya, buraya gel. Evet, aldık senden de ya. Bu kadar ya, bu kadar. Her karakterle sıradaki karakterim bu. Evet. Maç almaya hazırım. Ya böyle alırım canını ya. Öyle şov yapmaya benzemem. Böyle alırım kardeşim, yapmayacaksın öyle. Lagoluga. Neredesin? Gel buraya. Evet. Çok güzel. Şöyle canımızı dolduralım. Kastı biraz. Kastı biraz. Sıra sende. Gel buraya. Gel buraya. Canımı doldurayım biraz. Geleceğim. Geleceğim oraya, alacağım canını senin. Rahat ol. Aslan parçası. Gel buraya. Öyle olmaz, böyle olur. Öyle olmaz, böyle olur kardeşim. Buradan şöyle zıplayalım. Yanlış yer, yanlış yer. Oğlum buradaymış oğlum. Evet, bu kadar arkadaşlar. Şimdi bunda galibiyet alacağım arkadaş. Şöyle canımı doldurayım. Çok azaldı. Hadi gel buraya. Şöyle raylardan kaçalım. Şöyle iki yaptık. Gel buraya.
Oo, öldük şurada. Doğuyoruz ama bunu <coughs> burada galibiyetimizi alacağız. Gel buraya, buraya gel. Şöyle trenden de kaçalım. Oo, herkesi bitirdik. Şöyle böyle galibiyet alınır arkadaşlar. Galibiyet alma vakti. Şöyle gidelim. Herkes köpek gibi koşuyor. Evet. Evet, çok güzel. Çok güzel. Sıra sende. Aldın mı? Aldın mı kardeşim? Bu galibiyeti alacağız. Başka kaçış yok. Şöyle. Çok güzel. Canımızı dolduralım şurada. Şöyle. Oo. Şöyle dolduralım canımızı. Şöyle hadi. Oo, çok güzel bir maç oldu arkadaşlar. Hemen çıkıp geliyorum. Karşı tarafın canı bayağı azaldı ve bitirdik. Evet, size bir şans öpücüğü. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Galibiyet. Çok sıkmışız ve arkadaşlar. Son olarak galibiyetimizi alacağız. Arkadaşlarımla beraber koşuyoruz. Evet, çok güzel. Böyle bir tane aldık. Gel buraya, buraya gel. <laughs> Birazdan benim adamım ölecek. Öldü.
Oo, ölüyordum. Az kala ölüyordum. Şurada canımı tazeleyeyim. Oldu. Gidebilirim. Şurada duralım. Evet. Aldık senden ya. Ver onu, ver onu. Çok güzel bir oyun oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.